Evet. Merhaba, Seyhan Tabanoğlu ben. Bugün İzmir'in Bornova ilçesi Çiçekli Köyü'ne geldik. Bir de Yakaköy var buraya. Buraya çok yakın. İkisini bir küçük bir video yapacağız. Çünkü yer çok küçük ama harika bir yer burası. Çünkü sırf ormanlığın içerisinde. Buraya nasıl gelirsiniz önce onu anlatalım. İzmir Ege Üniversitesi'nin oradan, Bornova'dan İstanbul, Manisa İstanbul yoluna doğru giderken yaklaşık 3-4 kilometre yukarı çıkıyorsunuz. Ve sizi bir tabela karşılıyor. Çiçekli Yaka diyerekten asla kaçırmanıza imkan yok. Giriyorsunuz ve sizi ilk böyle koskoca muhteşem bir özel okul karşılıyor. Neden burada özel okul var girişinde? Çünkü İzmir'e çok yakın bir yer olduğu için öyle kocaman bir tane özel okul yapmışlar. Her taraf yemyeşil. Burada restoranlar var, bakkal, manav var, kahvaltı salonları dolu, atların gezebileceği böyle küçük binek atları var. Onlarla gezebileceğiniz alanlar yapmışlar. Restoranlar dediğim gibi birçok restoran var. Yemyeşil bir yer. Ben de ilk defa geldim. Burada ara sokaklara gireceğiz. Köyü ben şu an görüyorum karşımda. Çiçekli köyünü. Duymuşsunuzdur Çiçekli diyerekten. Şimdi ne yapacağız? Ara sokaklara gireceğiz önce. Yapılara bakacağız. Buradaki tarlaları görürüz. İlk defa geliyoruz. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Umarım güzel bir video olur. Çiçekli ve Yakaköy. Hadi bakalım şimdi ne yapıyoruz? Önce bir etrafımızı göstereyim size. Ondan sonra sokak aralarına doğru gireceğiz. Evet, Çiçekliköy giriş hoş geldiniz tabelasından içeri doğru gidiyoruz. Sokak aralarına gireceğiz. Buradaki yapılara bakacağız. Daha çok gördüğüm kadarıyla hep yeni yapılar var. Umarım eski taş evlerden de görürüz. Var gibi içerilerde. Evet. Bir tane sağlık ocağı var. Bunun olması çok iyi. Çiçekli Hamidiye Camii'ymiş.
Köydeki yaşam alanları köyün dışında da taşmış. Hep tarlalarda evler var. Yeni yapılar var.
Evet, bugün değişik bir video oldu böyle. Arabadan inmeden güzel, daha rahat görüntü almaya çalışıyorum. Evet, Yakaköy'e geldik. Çiçekliköy bitti. Yakaköy'de de beraber sokak aralarını gezeceğiz. Neler var? İlk defa biz de sizinle göreceğiz. Hadi bakalım. Biraz daha izleyin.
Evet, Yakaköy'de girişinden çekmek istedim. Buradan görmenizi istiyorum. Burada sokak aralarına gireceğiz ama gelirken harika kahvaltı salonları gördük. Kır düğün bahçeleri var içeride. Çok büyük restoranlar var. Her taraf dolu bununla. Saymakla bitmez. O kadar çok var ki. Yani buraya geldiğinizde yemek içmekle ilgili sıkıntı yaşamazsınız. Günübirlik çok rahat gelebilirsiniz. Şimdi Yakaköy'ün içerisine sokak aralarına giriyoruz. Hadi bakalım oralardan biraz görüntü alalım. Evet, Yakaköy'e geldik. Köy meydanındayız. Atatürk büstünün olduğu yerdeyiz şu anda. Meydana tabii ki ne var? Camisi var meydanın. Birlikte şimdi sokak aralarına gireceğiz. Burası Çiçekköy'den daha büyük gözüküyor. Yani İzmir'e o kadar yakın ki buralar. Günübirlik kahvaltı etmeye gelebilirsiniz çok rahat. Her taraf kahvaltı cenneti burada. Her yerde restoran var. Her yerde kır düğünlerinin olduğu alanlar var. Bizim amacımız buraların size nasıl olduğunu gösterebilmek. Sizler bir kahve yudumlarken bizler sizlere bunları göstermeye çalışıyoruz. <clears throat> Şurada yıkık bir eski ev varmış, ona bakalım.
Sağlık Ocağı, Yakaköy Sağlık Ocağı. Küçük müdahaleler yapılabilir yani. Şeker, tansiyon, kolesterol onlara bakarlar burada muhtemelen. İzmir Bornova'ya bağlı Çiçekli ve Yakaköy videosunun sonuna geldik. Kapanışı burada yapmak istedim. Sizlere çok güzel görüntüler aldığımı düşünüyorum. Gelirken harika restoranlar vardı. Giderken de tekrar onları gidiş yönünde çekeceğim. Sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel sokak aralarına girdik. Buradaki yapıları göstermeye çalıştım. Umarım bir kahve eşliğinde çok güzel bir video olacak sizin için. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolarda, daha değişik, hiç görmediğiniz videolarda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Giderken de tekrar gidiş yönünü ve oradaki restoranları göstermek istiyorum. Hadi bakalım, hoşça kalın.